Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel, çok zarif bir model anlatımı yapacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız, abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Ben modelimin bu şekilde biraz kayalarını başlamıştım hanımlar. Dilerseniz şimdi beraber devam edelim. Önce bir tane daha kaya yapımını göstereceğim. Kaya yapımından sonra hanımlar üç tane zürafa yapıyoruz. bir, iki ve üç. Hemen şöyle ikinci zürafamın içine geri dönüyorum. Birinci zürafam boşta kalıyor. Bu şekilde. Buraya bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde bir sonraki zürafamı atlıyorum. Hemen zürafamın tepesine geri çıkıyorum. İkinci pırpırımı koyuyorum. Ara modelimiz bu şekilde kayalar şeklinde oluşuyor. Şimdi arada sekiz tane zürafa çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada dördüncü zürafamın üstüne geri dönüyorum bakın. Bu şekilde buraya bir kaya yapacağız. bir, iki, üç zürafa yaptım. Başa aldım. bir, İki zürafa yaptım. Daha sonra tekrar başa alıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Yuvamızın içine on iki tane pırpır yapacağız hanımlar. Bu şekilde hemen yuvamın içine geri döndüm. İpimi başa alıyorum bu şekilde. Şimdi buraya on iki tane pırpırımızı yapalım. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve son pırpırımı yapıyorum hemen. on iki. on iki tane pırpırımı yaptım. Hemen şu dibindeki kayaya geri iniyorum. Zürafaya şu şekilde oluşturduk. Çiçeğimizin dağını. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zürafa çektim. Hemen ikinci zürafama geri dönüyorum. Bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya atlayıp bir zürafa yaptım. Tepesine geri çıktım. Buraya bir pırpır oluşturuyorum. Ve bir sonraki zürafaya iniyorum. Yeşil kısmımız bu şekilde olacak hanımlar. Şimdi üst modelini göstereceğim. Renkli ipimi ipime taktım geldim. İğneme taktım geldim hanımlar. Hemen şu şekilde ipimi tutuyorum. İpimin alt ucunu sağ tarafta kalacak şekilde ilk pırpırıma bir düğüm atıyorum. Bakın şu şekilde. Biraz uzun bırakıyorum şu şekilde. İçinde yürüteceğim. Şimdi dört tane pırpırımın üstüne zürafa yapıyorum. Yani üç zürafa olacak dört pırpırın üstü. bir, pardon bir saniye, ilk başta pırpır yapacaktık. Hemen geliyorum. Düğümümüzü attıktan sonra hanımlar buraya pırpır, pırpır yapacaktık. Ben unuttum. Önce şu şekilde bir pırpır yapıyoruz. Bakın. Sonra bir sonraki pırpırı atlayıp zürafa yapıyoruz. bir, iki ve üç. Bakın dört pırpır üzerine üç zürafa yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle ikinci pırpırımı yaptım. bir, iki zürafa yaptım. Tekrar başa aldım. Bakın şu şekilde. Hemen buradaki zürafamın içine bir pırpır yapıyorum.
Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bir zürafa oluşturdum. Tepesine geri çıkıyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağız. Bir, ikinci pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Ve üçüncü pırpırım. Şimdi bir alt zürafaya iniyorum. Bakın. Buraya bir pırpır yapıyorum. Bir alta iniyorum. Bir pırpır yapıyorum. Son olarak yeşil pırpırımın üstüne iniyorum. Ve oraya da bir pırpır yapacağım. Bu şekilde. Ve ipimi buradan kesiyorum. Şimdi ortadaki dört yeşil pırpırıma beyaz, kalan dört yeşil pırpırıma da aynı bu şekilde kiremit renginden yapıp hemen geliyorum. Modelimin yapraklarını bu şekilde tamamladım, geldim hanımlar. Şimdi beyaz ipimi alıyorum ortaya. Hemen şu ortaya şu şekilde modelimi kıvırıyorum. Ortadaki iki tane zürafaya, ilk zürafaya şu şekilde bir düğüm attım. Hemen yanındaki zürafaya bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir zürafa oluşturuyorum bakın. Zürafamın içine geri dönüyorum.
üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi buradan keselim ipimizi. Modelimizin son bitmiş hali bakın bu şekilde olacak. Çok hoş, çok güzel bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.